Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşkından sizler için göz okşayan fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.